Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Red Ball dört oynayacağız. Videoya geçelim. Anam olmadı. Ya hayır. <laughs> Hayır. Alalım şu yıldızı. Alamadık. Dur aldık da şunu şey yapmamız lazım. Üstüne atla artık. Atla artık üstüne. Seni mi bekleyeceğiz biz? Anam. Allah. <laughs> Allah. Allah beni ezecek. Ya zıpla artık. Oh be. Yapıştır. Yay. Hadi artık. Nay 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 nay. Uhu. Ay ay. Ya. <laughs> Ya. Hayır. Şimdi şuradan atlayacağız arkadaşlar. Tabi atlayabilirsek. <laughs> Atlayalım mı atlamayalım mı? Hadi. Yes be. Geçtik. Anam burası çok zor. Ben buraya geçemedim ki. Anam. Dur bak bak burası çok kolaydı. Yapıştır. Anam bak bunlardan çok korkuyorum. Bak burası çok zor. Heyecanlanıyorum arkadaşlar. Şuradan bir kutu indirelim. Sen gel kutucuğum. Ama ben seni alamıyorum ki. Sen de yürü. Anam ama oluyor mu? Sen bir gitsene. Oh canıma da değsin. Şimdi kutuyu onun üstünden getireceğiz. Tabii ben çıkabilirsem. Yay! Beşinci level'a geçtik. Ay ay ay. Ya neden öldük biz ya? Yay, burayı da geçtik. Üç canımız kaldı arkadaşlar. Sen ölsene bir orada. <laughs> Sen bir gitsene. Oha.
Hadi artık buna böyle de git. Olmadı. Görüşürüz arkadaşlar. Ne yapıyorum ben ya? Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Canımız bitene kadar oynadık. Şimdi canımız bittiği için videomuza videomuzun sonuna, sonuna geldik. İyi günler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Red Ball dört oynayacağız. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş
Oğlum olmadı yine ya. Oğlum merhaba, çok erken giriyorsunuz. Bir, bir kendine gelsin bir tablet.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bana niye bakıyorsun ya? Sesi aç lan sesi.
Biz bizde hata bizde hata bizde dur.
<laughs>